Herkese selam, ben Busem, kanalıma hoş geldiniz. Aslında video başlatmayacaktım ama bunu eve gidince detaylı konuşuruz. Şimdi biz okuldan öğretmen arkadaşımla <laughs> şeye gittik, Pilates'in deneme dersine gittik. Biliyorsunuz ben zaten hani geçen yıl, 1,5 yıl boyunca aktif yapmıştım. İşte bu taşınma olayları vesaire derken çevre değişikliğinden kaynaklı gittiğim yeri bırakmıştım. Burada da fazla tanımıyordum yani hani çevreyi biliyorum ama ne var ne yok bilmiyordum. O yüzden hani şimdi bir araştırmaya girdik. O da istiyormuş. Bir de sorunlar aynı yani dize yüklenemiyoruz ikimiz de. Ondan dolayı bir deneme dersine girdik. Şimdi de memnun olarak çıktık yani ayarladık. Salı cuma artık aktif yine pilatese başlıyoruz. Öyle çok güzeldi, çok güzel geçti. Dedik ki o yüzden son tatlımızı yiyelim. Bu arada ben mesela böyle balık etli, arkadaşım da aşırı yani zayıf, fit bir vücudu var. Yani yanında bakmadan yapıyorum ona böyle <laughs> yaparken. Bir de kendisi aktif bale yapıyor yani. Her yeri esnek, açtı bacağı şak diye. Ben <laughs> kıvır kıvır açmaya çalışıyorum, zorlanıyorum falan. Bir de tabii ara vermenin de etkisi var. Şimdi biz gidelim, tatlımızı yiyelim. Bugün de vlog başlatmış olayım. Aa evet, bebek gibi kullanıyorum ben de.
İyi değil mi? Heh, tamam, iyi var.
Dur anlatayım sana.
Bayağı şey.
Biz tatlı krizine girmeye başladık. <laughs> Şimdi eve geldim. Migros hemenden bir şeyler söyledim. Masamızda sadece tatlı yedik. Bunu da indirimde görmüşken aldım. Geçen ampul patlamıştı da. Salondakinin bir tanesini banyoya takmıştım. Şöyle küçük bir yoğurt aldım çünkü artık bitiremiyorum. Şöyle hazır bir tost aldım. Bunu hemen airfryer'e atacağım. Bir de lavaş aldım. Böyle fazla bir şey almadım. Şimdi bunu hemen atayım ben. Bunu seviyorum. İkili bulunuyor içinde. Şöyle bana bir tanesi yeter. Bunu da içeri koyayım.
Şimdi ben aslında dediğim gibi çekmeyecektim. Bir süre ara vereyim dedim. Çünkü hani daha böyle dolu bir içerik olsun istiyorum. Bir de böyle hani bir yenilik getirmek istiyorum ama tam da emin olamıyorum ne yapsam ne etsem falan filan. Ondan dolayı da hani birazcık dinleneyim dedim. Bir de bu aralar karne stresi falan hani bayağı yoğun geçti. Yoruldum açıkçası. Birazcık dinlenmek istedim. Sonra işte çok fazla mesaj geldi. Hatta ben o kadar uzun süre atmadığımın da farkında değildim bu arada. Tripod aldım bu arada, o gelecek. Böyle işte neyse onları anlatacağım hepsini. Ne kadar uzun süre attığımın aslında ben farkında değildim. Sonra mesaj gelmeye başlayınca normalde ben buzdolabını açık bırakmışım. Geldim. Normalde ben haftanın 2 günü video atardım. Hatta bu önceleri düzenliydi. Hani saat aralığım belliydi, günüm belliydi. Sonra son zamanlarda hani bir tane ya da iki tane atacaksam da böyle tam bir hafta içerisinde değil, ikinci haftaya sarkmış bir şekilde atıyordum. Saatleri böyle, tarihleri, günleri iyice karışmıştı. Sonra en son artık sıkıldım. Bir baktım atmadığımın dediğim gibi farkında değilim o kadar uzun. Mesaj gelmeye başladı işte sizlerden. Teşekkür ederim bu arada yazanlara da. İşte neden atmıyorsun? At bence, özledik, bu kadar ara verme, işte yorum yazanlar falan da oldu. O yüzden dedim ki hani ben tekrar bir motivasyon gelmesi lazım ki hadi başlayayım dedim. Bu sizin mesajlarınız beni motive etti açıkçası. O yüzden dedim en iyisi başlayayım tekrardan. Sonra internetten şey aldım, Trendyol'dan tripod aldım. Ama böyle hani selfie çubuğu tarzında kumandalı vesaire bir tripod. Hani hem daha böyle şey, unuttum ya ne dendiğini. Daha konforlu diyeyim yani size. Böyle daha böyle küçük boya alınıyor. Şimdi mesela benim elimde iki tane tripod var. Biri ring light, biri tripod. Ama onu mesela hani tripodu kapattığımda bile en kısa hali uzun oluyor, büyük oluyor. Ama bu yeni aldığımın hani Xiaomi'nin falan yeni modelleri var ya, tabii Xiaomi değil. O yeni modellerinin tarzında küçük şu kadar falan oluyor şu aralıkta kapatınca. Ondan aldım. Onun gelmesini bekliyorum. Bir de şarj aleti almıştım. Bir de telefonumu değiştiriyorum. Hem böyle hani görüntü kalitesinin daha iyi olmasını istedim. Instagram'da falan Reels paylaştığımda beni çok tatmin etmiyordu açıkçası kalite olarak. Çok araştırdım ama piyasa gerçekten çok farklı. Bunu telefon geldiğinde tekrar konuşuruz. Ne aldığımı, nasıl aldığımı, süreci nasıl ilerlediğini vesaire konuşuruz tekrar. Şimdi eve geldim, yemek yiyeceğim. Hafta sonu sınavlarım var. Zaten tek ders sınavım var. Sınavlarım değil, sınavım var. Tek bir dersim vardı. Ona şimdi çalışacağım. 3 gün falan çalışmak yeterli gelir diyorum bir ders için.
Öyle bugün dediğim gibi spora yazıldık. Tekrardan cuma günü de tekrar pilatese başlıyorum. Ben zaten evde duvar pilatesi falan yapıyordum. Ama tabii ki de evdeki hani gitmediğim için aman şu gün yaparım bugün yapmayayım aman falan moduna bağlayabiliyordum. Taşıma düzeni vesaire, işte yeni eve alışma süreci bayağı işte etkiledi spor düzenimi de. Ama tekrar başlayacağım. Çünkü çok fazla ağrılarım da başladı. Bir de vücudum aynı anda diyeti ve sporu bıraktığımda bayağı bir anda saldı. Zaten hani yine çok yemiyorum ama benim tek zaten yemekte zaafım tatlı. Onun dışında hani hiçbir şey bana etki etmiyor ama tatlıya, şekere, çikolataya, normal çikolata yemem ama işte tatlı, sütlü tatlı bayılırım yani. Neyse öyle bakalım, bugün bir vlog başlattık. Yarın da devam eder bu vlog ama ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Valla çekin dediğiniz için başlattık, bakalım neler olacak. Şimdi diğerine geçtim. <clears throat> Bunu almaya şöyle karar verdim. Zaten bu son güncellemeyle birlikte 11'lerin, benim telefonum 11'di. 11'lerin kamerası bayağı kötüleşti. Sadece ben de değil, hani çevremdeki insanların da bu şekilde oldu. Zaten ben 11'i yeni çıktığı zamanlar kullanmaya başlamıştım. O yüzden 2,5 yıldır falan kullanıyorum 11'i. <clears throat> Yeni çıktığı zamanlar kullanmadım. Ondan bir yıl sonra mı bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Dediğim gibi 2,5 yıldır bu telefonu kullanıyordum. Güncellemeler gelmeye başladıkça kamerası kötüleşmeye başladı. Bir de o dönem ben 64 GB almıştım. Bundan dolayı da hafızayla ilgili problem yaşıyordum. Hani videolar biraz uzun oluyordu. İşte telefonda kalan uygulamalar, fotoğraflar, videolar. İşte ben silmeye üşeniyordum ya da silmek istemiyordum. Derken derken bayağı birikiyordu. Sonra işte tabii ki çevremdekilerin işte 13'ler, 14'ler falan olunca insanlar tabii 4K çekime odaklandı. Onlardan <clears throat> fotoğraflarımızı falan almaya çalıştığımda da hafızam yetmiyordu. Sonra ben bu sorunu birazcık çözdüm. Ama yine de hep böyle sadece 10 GB'ım falan boş kalıyordu. Sonra Instagram'a çektiğim Reels'larda da görüntü kalitesi beni tatmin etmiyordu. Ve hani istemiyordum atmak bir türlü. Hatta çektiğim Reels'ları bir hafta sonra falan hani anca editleyip atıyordum. Çok içime sinmiyordu. Hani çevrem güzel olduğunu söylese de dediğim gibi beni biraz böyle düşündürüyordu. Sonra ben telefon arayışına girdim. Aslında amacım 14 Pro almak değildi. Ben bayağı araştırdım. Böyle 2 hafta 3 hafta falan araştırdım.
Tabii son zaman çok fazla zam geldi. İşte mesela bir arkadaşım 36 bin aldı 13 Pro Max'i. 2 ay sonra 46-45 bin oldu. Sonrasında ben almaya karar verdikten sonra işte mesela 14 alayım dedim. Çünkü hani 11'i aynı şekilde alıp gigabyte'ını, hafızasını yükseltebilirdim. Fakat şöyle bir durum vardı. Kamerası güncellemelerle zaten kötüleşmişti. Zaten 11 Pro, 11 Pro Max yok piyasada. 12 mini falan var Trendyol'da. 12 Pro, 12 Pro Max yok. Hadi tamam eski model dedim. 13'e baktım yine aynı. 13 Pro, 13 Pro Max yok. Gerçekten arkadaşlar 13, 13 Pro, 13 Pro Max. Hani MediaMarkt'a gidiyorum, Vatan'a gidiyorum, Teknosa'ya gidiyorum. Turkcell'e baktım. Hatta dedim ki Türk Telekom'a da bakayım. Belki hani hat olmak zorunda değildir dedim. Hani direkt karttan alır geçerim dedim. Yok arkadaşlar, bunu çok fazla araştırdım. Hatta Apple mağazalarında girdiğimde sadece 14'ler var. 14'ün de çoğunda düzü yok. Düzü olan da işte gigabyte hafızası fazla olan var. 14'ü almayı düşündüğümde 30 bin, 31 bindi, 33 bine çıktı. Sonra ekranları çok küçük. Yani 11 ile 14 arasında çok fazla bence fark var. En azından böyle elimde tuttuğumda şu telefonu bayağı bir ben fark görüyordum. Sonra baktım hafızası dediğim gibi bulamıyorsun, renk de yok. İşte beyaz yok, kırmızı, siyah var falan. Ondan sonra işte kamerasına falan baktım. Sonra dedim ki hani benim asıl amacım hafıza ve kamera. Bu telefonu da bu arada hani sattım. Ablama sattım. Benim için hani direkt o mağazadaki fiyatlara gelmemiş oldu bu telefon. Sonra işte boyutu çok küçük geldi. Sonra 14 Plus vardı. Dedim özelliklerin hepsi aynı. Sadece ekranı büyük oluşundan 7000 lira fark istiyor. Ben dedim ki ben ona 7000 fark vereceğimi biraz daha veririm. Ve 14 Pro alırım. Sonra 14 Pro'nun da şeyi yok. Yine gigabyte'ı yok. Dediğim gibi hani gigabyte'ı yok, rengi yok, stoğu yok. Aynı sorunlar devam ediyor. Sonra ben de Turkcell Pasaj'dan aldım. Turkcell uygulamasını Turkcell Pasaj bölümünden aldım. Hatta bu telefon tam Muş'tan geldi yani. Yine gigabyte'ı çok yüksek değil. 128 GB'lık aldım. Rengine göre de fiyatı çok fazla değişiyor. Böyle bir telefon macerası süreci yaşadık. Ama mesela elim hala 11'e gidiyor. Ekranı falan yine daha büyük geliyor bana. Sadece tabii ki bunun kamerası çok daha güzel. Hem ön hem arka. Ama hani bir yanımda diyor ki almasa mıydım? Sonra diyorum ki kamerası çok daha iyi. Bir de hafıza konusunda çok rahat edeceğimi düşünüyorum.
Bakalım, öyle bir süreç yaşadım yani. Şimdi bunun şarjları artık biliyorsunuz uyumlu değil. 11'lerin yeni çıkan, hani ben ilk çıkan kutularından almıştım. Şarj aleti vardı. Sonra benden sonraki kutu çıkınca benden sonraki üretimde kutularında şarj aleti yoktu. Sadece kabloydu. Bataryasını sipariş ettim. O gelecek. Bir de tripod sipariş etmiştim. Zaten söylemiştim. Onlar da yarın falan gelir diye düşünüyorum. Öyle. Yeni telefonumu kullanmaya başladım. Allah isteyen herkese nasip etsin. Artık gerçekten çoğunu vergiye veriyoruz bu telefonların. Umarım da geri dönüşünü alabilirim diye düşünüyorum. Böyle buzluğa atmıştım. <clears throat> Böyle peynirleri kesip kesip buzluğa atmıştım büyük alınca. Şimdi onu erittim. Yani buzun çözülmesini bekledim. Petek de hemen eridi. Üf, seslerim yine gitti. Tam buğday lavaşına kaşarlı bir pizza yapacağım. Neydi? Emir miydi çocuğun adı? Onun şeyinden görmüştüm. Geçen senenin MasterChef yarışmacılarından. Onun sayfasında gördüm. Öyle. Normalde şeydi. Böyle iki tane üst üste koyuyordu ama ben böyle yarım yapacağım. Şu şekilde. İkiye katlayacağım. O önce böyle arasını hani böyle şey böyle böyle koyduğu için bir tane koyup böyle koyduğu için onu eritiyordu. Ama ben şey yapacağım. Direkt hepsini koyacağım. Aynı anda.
Şöyle koyacağım. Şöyle göstereyim. Köşede birazcık böyle kıvrıldı. Ama bir şey olmaz. <clears throat> 10 dakika yeterli diye düşünüyorum. Eğer pişmezse, yani erimezse yeteri kadar yine bakarız. Sesim gitgide kötüleşiyor. Çok fazla yanmış gibi dursa da aslında kıtır kıtır. Bence çok güzel olmuş. Tam bu kıvamda çok severim kaşarı. Şimdi bunu afiyetle yiyelim. Bardakla uğraşmak istemiyorum şu an. <laughs> Çünkü çok acıktım. Şunları da birazdan makineye atacağım. Şimdi duştan çıktım, cildimi temizledim ve <clears throat> şunu The Person şöyle bu kırmızı peelingini uygulayacağım. Bu aralar bayağı bir akne artışı var. Nedenini bilmiyorum. Bir saniye. Dediğim gibi nedenini bilmiyorum. O yüzden şöyle hafta sonunda maskelere yüklendim. Bundan çok memnunum. Hemen böyle hani <clears throat> düzenli uygulasam çok daha faydalı olacağından eminim. Fakat ihmallik. Şu 10 dakika beklesin. Nasıl yaktı şu an? Gözenekler açık. 10 dakika sonra görüşürüz.
Şimdi bunu kullanacağım lekeler için. Bunu da aldığımda ilk başta çok düzenli kullandım ama sonra tabii ki de sapmalar oldu. Bunları hiç saptırmadan kullandım ve çok çok memnunum cildimin nem oranından. <clears throat> Cildimin nem oranından. Kiehl's'ın avokadolu göz çevresi kremi. Bu da yoğun yüz nemlendiricisi. Bunu sabah akşam kullanıyorum. Göz için olanını sadece akşam. Şimdi saça geçtik. Sprey olarak şu Restorex'in yeni çıkan spreyini kullanıyorum. Yani ben yeni gördüm. Kolajen ve biyotin içerdiğini yazıyor. Kokusu mükemmel. Benimle bütünleşti diyebilirim. Kesinlikle denemelisiniz. Hani performansından da gayet memnunum. Şu tarağı almıştım ve küçük çıkmıştı ya. Şöyle. Mükemmel. Sonrasında tekrar bir tarak daha aldım hatta eski tarağımdan. O işte böyle bir zarar gördü, attım diye. Ama bu gerçekten çok iyi tarıyor. Bakın. Ki benim saçım boyalı ve bayağı yıpranmış bir saç. Yani bana göre öyle.
Altları benim hep kopuk kopuk. Çünkü gün içinde falan çok dolaştığı için ben sürekli sürekli tarıyorum. <clears throat> Bu artık bitmek üzere Urban'ın toniği ve bundan da gayet memnunum. 2 tane stokladım bile. Yeni yıldan önce bayağı indirime girmişti. Böyle diplere sıkıyorsunuz. Böyle mentollü gibi bir his veriyor. Ve hızlı uzamasına, yeni saçlar çıkmasına neden oluyor. Yani yararı o şekilde. Şöyle sıktıktan sonra hafif masaj yaparsanız çok daha iyi olur. Son olarak da şu Elidor'un saç bakım yağını kullanacağım. Şöyle hafif elimde ısıttım. Uçlara yoğun bir şekilde, elimde kalanları da böyle üstlerden sürüyorum. Ve aşırı yumuşak yapıyor. Cildimizi bebek gibi parlattık. Hala akneler aktif olsa da ben kısa zamanda geçeceğini düşünüyorum. Şimdi ben böyle sıcak bir şeyler içip boğazımı yumuşatacağım. Bu vlog da buraya kadar olsun. <clears throat> Bir şeyler çektik. Geri dönüş ilk videosu. Bu aldığım ayakkabıları, işte yani yaptığım alışverişlerle ilgili de bir öneri videosu aslında yapmak istiyorum. Nelerden memnunum, nelerden tekrar alırım vesaire diye. Onu diğer vlogun içinde bahsedebilirim. Öyle buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.